Ne diyorsun Ahmet abi, verir mi arabayı?
Verir ya, niye vermesin?
Yani verirse mükemmel olur abi.
Arkadaşlar Ahmet abi hepinizin arabaya bineceğini bilse kesinlikle arabayı vermez.
Niye vermesin kardeşim ya?
E vermez. Çünkü hesaplayınca epey bir ağırlık oluyor. Ya bu araba dört kişilik, hadi zorlasan beş kişilik eder.
Hı.
Ama sadece Sinan ve Deniz <laughs> beş kişi ediyor.
Ya saçmalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Araba bu sonuç olarak taşıyacak ya. İlla bir şakalaşacak yani.
Saçma saçma konuşmalar. Sanki daha önce arabaya binmedik ya.
Sanki. Bir kötü şaka yapıyor.
Kötü şaka bir de ya.
Kötü şaka yapıyor ya.
Ne?
Evet.
Vermedi.
Evet beyler.
Ne oldu?
Araba yok.
Ha? Ne dedim?
Şaka şaka. Gözümüz aydın. Ahmet arabayı verdi.
Aha!
Ya ne oldu?
İşte bu.
Ne oldu? Semihciğim ne oldu sana?
Gel.
Ne oldu? Aa işte bak.
Ha.
Tamam verebilir ama yani ben doğrusu neyse onu konuşurum. Sonuçta yani ağırsınız. Hani arabada o ağırlığı kaldırmaz.
Tabii tabii.
Aha.
Başka bir şey yok mu?
Ne var ya? Ne var yani? Yanlış da tahmin etmiş olabilirim. Ne var ki yani?
Yok.
Böyle söyleyeyim. Çünkü Bekir abi kuş pazarına yanında şu şekilde gidiyor. Önde sürücü koltuğunda. Bekir abi, arka dörtlüyü sayıyorum. Zeynel çok korkutmaz. Sinan, Mahmut, en babasını söylüyorum Deniz.
Bekir abi direksiyonda.
Evet.
Zeynel arabada.
Evet.
Diğerleri Sinan, Deniz. Doğru. Üstüne bir de Mahmut.
Evet.
Böyle sayınca Mahmut ne kadar zayıf geldi.
<laughs> Allah gerçekten doğru abi.
Bunda bir dakika, ya bir dakika, bir dakika. Bunların hepsi aynı anda. Benim arabada mı? Hepsi.
Abi artık benim araba demesen hani rahmetli araba desek. Çünkü bunlar bindiği zaman senin amortisörler banko gider. Hatta bu kadro aksi bile çatlatabilir. O derece.
Vallahi çok pahalı bir kıyak oldu sanki. Hani bir şey demeyeyim ama.
İlk yokuşta hatta böyle çok dik olması da gerekmiyor. Baskı balata da o sıyırır o.
Geçmiş olsun.
Yani sen...
Senkromeç ötmeye başlar. Şey öterse. Frenleri zaten saymıyor. Kampanalar falan. Ne yapacağız?
Mahcup olma abi sen.
Aks dedin değil mi sen?
Aks.
Çatlatma aks gitti o. Burç da gitti. Bu şase, şasenin yamulma ihtimali çok yüksek.
Yani o kadroyla olabilir abi.
E ona pert deniyor işte ya. Bildiğin pert. Araba. Ne yapacağız?
Bu şeyde anahtar kontakta ruhsatı da bıraktım abi böyle.
Eyvallah Çatatoy ya. Ya Ahmet sağ olsun ya. Çatatoy sen, sen de sağ olasın.
Ayıpsın abi.
Binirim.
Haydi buyurun.
Hadi arkadaşlar biraz ileri alayım, ele binin, rahat binin.
Abi aç aç da kaldırımdan şey oluyor, binilmiyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor? Abim şimdi gitti geldi.
E, e, benzin mi yok acaba?
Ya yok, benzini olmaz olur mu? Bir saat önce kullanıyordu, gitti geldi.
Yok ya, hiç çalışmıyor.
Allah'tan burada oldu ha. Ya gittiğiniz yerde ya da yolda bozulsa üstünüze kalırdı araba.
Aa, evet.
Hakikaten Çağatay doğru söylüyor. Ne demişler ya? Emanet malın canı burnunda olur demişler.
Yaşa. Neyse ben şahidim arkadaş. Siz hiçbir şey yapmadınız.
E, peki ne yapacağız şimdi?
Ya sen...
Otobüs, minibüs bir şekilde gideceğiz.
He.
Ne yapacağız?
Çağatay sen Ahmet'e çok teşekkür ettiğimi söyle kardeş. Tamam. Beyler yolumuz uzun hadi. Vesayetine çok daha uzun sürer hadi. Yürü, biz gidelim. Hadi.
Tamam abi, tamam abi.
Hadi çok sağ olasın. Hadi.
Hay Allah ya.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi.
Hadi selam söyle Ahmet'e gene.
Kusura bakmayın hay Allah ya.
Hadi.
Hadi bak.
Boşa döndü değil mi? Boşa dönüyor. Boşa dönüyor.
Harbi harbi adamlar gittiler ya. <laughs> Arabayı bıraktılar. Sen bana bak nasıl hallettin?
Ne yapsınlar araba çalışmayınca?
Hayda bir dakika bir dakika Çağatay. Araba çalışmasın diye yoksa arabayı mı bozdun?
Astarı yüzünden pahalıya gelecek. Sen ne yaptın? Arabaya ne yaptın?
Sakin ol. Allah Allah. Nedir? Bu işi sökünce <laughs> araba çalışmıyor. Şimdi tekrar bunu takınca takır takır çalışacak.
Abi görüyor musun? Vay kurnaz vay. Ya var ya Çağatay.
Bak bir hafta dükkanı sen açıp kapatacaksın. Bu iyiliğimi de unutma.
Bağırma da bağırma. Rezil olacağız millet, tamam. Şunu yerine tak. Millete rezil olmayalım. Aferin.
Teşekkürler.
Aferin.
Bir hafta boyunca.
Tamam.
Ben çıkardım bu işi.
Harikasın, harikasın.
Şunca az şey.
He.
Ha?
Bitti o iş.
Halledeyim.
Hadi hadi.
Nasıl şaşırdı ama.